Merhaba.
Lan lan lan.
Yeteneğin nedir? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile.
Aa, Miki Eşref'in çocuğu. Lan. Dokunma lan Miki Eşref'in çocuğu. Aa.
Bırak beni.
Aa. Lan. Eşref. Aa. Lan. Neredesin? Aa. Eşref yok. Aa. Eşref yok arkadaşlar. Eşref neredesin? Tam saklanmış arkadaşlar. Tamam. Tamam lan. Kardeşim. Görmemen lazım bunu. Bunu görmemen lazım. Buna bakmaman lazım miki eşref. Yok yok. Buna bakmaman lazım. Buna bakma.
Yeteneğin nedir? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Vurma! Lan! Eşref üzgün arkadaşlar. Miki Eşref'in çocuğu. Oy. Merhaba ben Eşref. <laughs> Tamam. Kardeşim hadi. Boş yapma. İyi eğlenceler.